Helva aldık, zeytin aldık, salça aldık, kuru yemişlerden aldık.
Mahkumların yaptığı ürünler, ihtiyacımız olanların hepsini alıyoruz. Ne ararsan var burada.
Gıdadan tekstile, gümüş işlemeciliğinden ahşap hediyelik eşyaya, mobilyadan deri ürünlerine. Yüzlerce çeşit ürün standlarda yerini aldı. Bu yıl beşincisi düzenlenen İşyurtları Ürün ve El Sanatları Fuarı başkent Millet Bahçesi'nde başladı. Açılışa Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da katıldı.
Cezaevlerinde hem iş öğreniyorlar hem de rehabilite oluyorlar. Hükümlü ve tutukluların yaptığı el emeği ürünler başkent Millet Bahçesi'nde halkın beğenisine sunuluyor.
İşyurtları Ürün ve El Sanatları Fuarı'nda hükümlü ve tutukluların atölye ve tesislerde yaptığı ürünler satılıyor. Amaçsa onları cezaevinden sonraki hayata hazırlamak.
Buradaki amaç tamamen hükümlü tutukluyu topluma kazandırmak, onlara bir meslek edindirmek.
Hükümlüler böylece istihdama yönelik meslek ediniyor, mevcut mesleklerini de geliştirme imkanı buluyor.
Güzel bir çalışma. Meslek kazanıyordur, mesleği olmayan.
Amacı topluma kazanmak, meslek sahibi olmak.
Her kesimden insan her yaşta her şekilde eğitilebilir, üretime dönüştürülebilir ve halka kazandırılabilir.
Fuarda yüz yirmi dört Ceza İnfaz Kurumu İşyurdu Müdürlüğü yer alıyor.
Çok güzel, ben de beğendim. Gayet güzel, ellerine emeklerine sağlık.
Çay aldım, ayakkabı aldım, nevresim, kahve, zeytin. Çok beğeniyorum.
İşyurtları fuarlarını düzenli olarak takip eden de var. Fuarı ilk kez ziyaret eden de. Ankaralıların ilgisi yoğundu.
Ayakkabı aldık. Çifter çifter. Kaliteli, kalitesine güvendiğimiz için ve fiyat da uygun.
Kızılay'daki iş yurdundan sürekli alışveriş yaparım. Kalitesine güveniyorum.
Fuar on bir ile on dokuz saatleri arasında ziyaret edilebiliyor. Fuarın kapıları yirmi Ekim tarihine kadar açık olacak.
Fıstık aldım, kabak çekirdeği aldım, ay çekirdeği aldım. Tatlı aldım bir de. Ne ararsan var.